Zohar üzerine yaptığımız son çalışmada aslında Haya Sera bölümü üzerinde hala deştikçe bir şeyler çıkıyor. Onun için bir türlü bitiremiyoruz bir bölümü kolay kolay. Ama aslında bitirmemek de önemli. Çünkü manada o tuğla taşlarını iyi değerlendirmek lazım. Çünkü bazıları gerçekten köşe taşı ve yaşamımız için de köşe taşı oluyorlar. Şimdi dedik ki son olarak bir önceki çalışmamızda 127 yıl yaşadı Sera için böyle bir sözün olduğu, ya daha doğrusu kelamda, kutsal yazıda böyle bir söz var Tora'da ve bu söz üzerine Zohar'ın yorum yaptığını, biraz mecazi, biraz ezoterik yorumlar yaptığını görüyoruz. Şimdi o nedenle hatta şöyle demiştik. 100 olgunluk anlamına geliyor, 20 güzellik anlamına geliyor, 7 paklık yaşı olarak bir anlama geliyor. Tamlık, paklık. O zaman bundan şöyle bir sonuç çıkarıyor. Yani Sera, İbrahim'in eşi olarak gerçekten tam, güzel, olgun, yani dolu dolu bir yaşam yaşadı. Bundan da çok farklı yerlere gidebiliyor. Aslında biz genel anlamda baktığımızda yaşamın amacı yaratanı yüceltmek ve daha doğrusu ondan haz alıp onu sonsuza dek yüceltmek olarak söylüyoruz. O zaman burada dikkat ederseniz sadece dini bir takım şeyler yapmak anlamında değil. Yani yaratılmış her şeyin varlığın yerli yerinde bir anlamı olduğunun farkındalığında yaratılmıştan haz alıyoruz ve yaratana övgüler sunuyoruz. Şimdi o zaman burada var olmak ya da yaşamak üzerine de biraz konuşmuştuk farkındaysanız. Biz acaba Sera gibi 127 yıl, yani burada 127 yıl anlamını almayın artık, mecaz anlamda olgun, güzellik, olgunluk, paklık, içinde bir yaşam, daha doğrusu yaşamın uzunluğu değil, burada dolu dolu, yani tam anlamıyla tatmin olmuş bir yaşam, anlık değil de tamlık yaşam yaşamış olacak mıyız? Ve var olmak mı mesele bizim için, yoksa yaşamak mı? Tabi burada da devreye Mesih'in sözü giriyor çok net olarak. Ben sizde bol yaşam olsun diye geldim. Ve bunu sorgulamak lazım. Bol yaşam nedir? Çünkü bakıyoruz, dindar açıdan baktığımızda bol yaşamın dar yaşam olduğunu görüyoruz.
Çünkü sadece sizin kafanızdaki kutsal her neyse onların içerisine sıkışıp kalmak, işte belli başlı yaratılmış olan belki de hiçbir zaman günah kategorisine girmeyecek olan birçok şeyi günah haline sokmak, aslında günah kategorisine girecek olan birçok şeyi de dedikodu yapmak gibi, ön yargılarda bulunmak gibi, başkalarına hakaret etmek gibi, başkalarını aşağılamak gibi, başkalarını dinsiz ilan etmek gibi konuları da bizim adeta yani esas günahı da günahsız görme gibi böyle karman çorman psikolojimizle bağlı bir yaşam yaşandığını görüyoruz. Oysa bol yaşam ne o zaman? Bol yaşam, sevinin, sevinciniz bütün insanlara malum olsun. Birbirinize mezmurlarla, ilahilerle, ezgilerle yaklaşın. İşte iki aban varsa öbürünü paylaş. Biri 1 kilometre gidecekse 2 kilometre onunla yürü. Bakın, Hristiyanlık dediğimiz, yani bunu bugünkü dini anlamını söylemiyorum. Yani İsa'ya benzemek demek. Bu sözü yaşamak aslında tam anlamıyla insan insan, yaratanda yaratılmış yaratancık olarak proaktif bir yaşama dahil olmak demek. Bunun bir dini yok aslında. Bu bir yaşam. Tabii ben ne kadar söylersem söyleyeyim, biz otomatik olarak her şey dünyada kalıplara dökülmüş. Aa işte canım bu bir Hristiyan söylemi, işte bu bir Yahudi söylemi, bu bir Müslüman söylemi, bu bir ateist söylemi. Hep bunlarla devam ediyoruz. Bakın, çıkın bu kabuklardan. Önemli olan bol yaşamı nasıl yaşayacağız? Nasıl Adem seviyesini bırakıp Mesih seviyesinde bir hayat? Nasıl sonsuzluk kavramını bırakın, yaşamın sonsuzu şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Kendi içselliğinizde nasıl yaşayacaksınız? Önemli olan bunlar. Şimdi o zaman şunu söylememiz lazım. Yaşamda bizi herkes etkiliyor dostlar. Yani biri bir tarafa baksa, hani bir deli bir yere bir taş atmış, bir deliye on akıllı çıkaramamış hesabı. Yani birisi bir tarafa baksa biz hepimiz o tarafa bakıyoruz. Hep birlikte bakıyoruz. Yani o zaman bu bir aynı zamanda etkileşim demek, aslında düşünememek. Yani bir takım içgüdüsel tavırları, baktılar bakıyorum, koştular koşuyorum. Niye koşuyorsun? Herkes koşuyor, ben de koşuyorum. Yani biraz bunlar hayvani seviye dediğimiz içgüdüsel seviyenin işlevi. Şimdi bunu Zohar 3 kaf sistemi diyor. 3 tane kaf sistemi. Bunlardan bir tanesi Yani bunu halletmenin yolu hani var olmak mı, yaşamak mı dedik ya, yaşamaya devam ediyoruz. Daha önce de tartışmıştık bu konuda. Şimdi bunu biraz daha üç kaf. Aslında bu çalışmanın adı belki üç kaf da olabilir. Tabii ki bu bir harf, İbranice harf, Arapçada olduğu gibi. Çünkü üç kelime de aynı harfle başlıyor. Kise kelimesi, kavot kelimesi ve kaso kelimesiyle ifade edilen üç kaf. Nedir bu? Kise burada yerimizi nasıl görüyoruz tarzında bir ifade veriyor bize. Yani kendimizi nasıl görüyoruz? Bakın, yaşamayı algılamak için bu soruyu kendimize sormak lazım. Yani sen kendini nasıl görüyorsun? İşte çok yaşlı, çok yorgun, gelen vuruyor, giden vuruyor ya da işte başarısız ya da çok başarılı, her şeyi ben bilirim. Yani bilemiyor. Yani yerimiz nerede? Nasıl görüyoruz? İkincisi kavot. Yani nasıl görünüyoruz? Başkaları bizi nasıl görüyor? İşte fazla anlamaz. Kendini beğenmiş falan filan. Bu da çok önemli bir şey. Peki kaso üçüncü kaf. Yani biz nasıl tepki veriyoruz? Bir olay olduğunda. Hani birisi gerçek dostum kim? Kızdır anlarsın diyorlar ya. Yani tepkilerimiz ne? Bir anlamda kendimizi görüş biçimimiz, ikincisi kendimizi gösterişimiz, üçüncüsü egomuzun esas kim olduğu. Hani o kadar insanlar vardır, böyle çok naziktir, kibardır falan ama onların sorun anında ne kadar aslında gerçek yüzlerini sakladıklarını görürüz. Ve bilemeyiz. Bilmek zorunda da değiliz ama en azından kutsal yazıların Zohar tefsirinde bize bunlar bu tarz konularda asırlar öncesinden bizi bir uyandırma söz konusu. Zaten kelamın tamamında farklı farklı öyküler, anlatımlar içerisinde işte ilahi kolektif bilinç diyoruz. Yani bir anlamda kutsal ruh yönlendirişiyle bizim ta Adem'den Mesih seviyesine, başkalarından bize geri dönmemiz lazım. Çünkü Mesih seviyesi kendini bilme seviyesidir. Mesih seviyesi artık mabedin dışarıda olduğu, bir yerlere gidip bir şeyler yapıp birilerini hoşnut edip bir şey yaptığın bir yer değil. Mabet sensin. Bakın ne güzel söylüyor İsa Mesih. Dua ettiğiniz zaman girin iç odanıza. Girin, hangi biz giriyoruz? Hiç her şov, hep program, hep plan, dualar bile programlar dahilinde. Ellerde Müzik aletleri bilmem neler şöyle böyle tamam olsun olmasın diye bir değil ama hep program. Bunda bunu söyleyelim, orada onu yapalım, burada bunu yapalım. Acaba halkı uyandırdık mı? Ya sen uyandırmayacaksın halkı. Sen kendin öncelikle kendin için yapacaksın. Yaratanla buluşacaksın. Yaratanla yaşayacaksın. Bütün derdimiz bu zaten. Çünkü güzel bir söz Yunus'un söylediği gibi yaradılanı severim yaratandan ötürü. Çünkü sen yaratanla bağ kurarsan yaradılanı seveceksin. O kötü, o dinsiz, o imansız, o günahkar, o beni kandırdı, o bilmem ne. Kardeşim yani sen bu kadar insanı suçlarken Yaradan'dan nasıl zevk alıyorsun? Nasıl haz alıyorsun? Mesih İsa'dan nasıl sevinç duyuyorsun? Kurtuluşumdan mutluyum. Neyi kurtuldun? Kurtulmadın ki, aynı yerde duruyorsun. Yani kelamla ne kadar uzaklaştığımızı aslında benim görmem lazım başta. Yani bu kimseye söylemeye gerek yok. Öncelikle bizim bunun farkında olmamız lazım. Şimdi bakın, o zaman bu üç kavramda önemli olan burada kendimizi görüş biçimimizi bol yaşamı edinmek için değiştirmemiz lazım. Çünkü herkes bir anlamda eksik. Ne mutlu ruhta fakir olanlara diyor dağdaki vaazında İsa Mesih. Kim tamamlıyor? Ben Mesih'i giyindiğim zaman, yani alma seviyesinden verme seviyesine geçtiğim zaman tamamlanıyor. O zaman benim esas besleyeceğim şey ve beni tamamlamış olan Mesih'i görünüm. Kendimi gösterişim. Yani başkaları beni nasıl algılıyorlar? Bakın o aslında eğer ben kendimle mutluysam, kendimi biliyorsam, bir mabet olma özelliğim, bir paylaşma özelliğim varsa ve Mesih İsa'nın dediği gibi benim sizleri sevdiğim gibi birbirinizi sevin ilkesini, bana bunu göstermedikleri halde ben yaşamaya gayret ediyorsam, başkalarının beni ne gördüğü önemli değil zaten. Çünkü içimde eğer bu anlamda kalbimde, hani diyoruz ya tahtta Mesih otursun, kutsal ruh rehberin olsun, ışıklar babasına övgüler getirsin bütün yaptığın iyilikler şunlar. O zaman zaten ego tepkin senin otomatik olarak bunlar birbirine bağlı. Kendisiyle mutlu olan insanın ego dediğimiz o koskocaman böyle hırlayan, saldıran vahşi köpeği ortaya çıkmaz.
Çıkmaz. Çünkü onun öfkesinin üzerine güneş batmaz. Onunla kavgalısın, o kötü. Bununla zaman geçirdin, o beni anlamadı. O kelamı bilmiyor. O imana gelmedi. Yani bizim dostluklarımız sadece senin kabına uyduğu zaman mı dostluk? Yani o zaman mı kardeşlik, bacılık yapıyoruz, abilik yapıyoruz? Yok böyle bir şey. Yani hani düşmanlarını sevecektin? Bakın gördünüz mü? Zohar'daki bu ifade kelamı anlatırken, açarken verdiği ifade, başarım başkalarının takdirine bağlı değil. Manada da başarım başkalarına. Ay ne güzel dua ediyoruz. Ay sabahtan akşama kadar dua. Burada sorun var biliyor musun? Ay ben buna da dua edeyim, ona da dua edeyim. Bir dakika. Yani sen Tanrı mısın? Sen Mesih misin? Sen ya da sen ruhban mısın? Bakın sınıflar oluşturuyor. Dua edenler, etmeyenler. Neye göre? Kime göre? Elbette ki her Mesih talebesinin iç odasında Yaratanla buluşması zaten onu Mesih talebesi kılan bir şey. Buluşmuyorsa senin dış programlarınla, yaptığın planlarla milletin dua etmesi diye bir kavram doğal değil, suni beslenme. Evet dostlar, burada o zaman başarım başkalarının takdirine bağlı değil, herkesle bağlı. Kendi içsel çalışmamla başkalarına bağ kurmam başka bir bakış. Yani benim içselliğimin emirine sevinin. Nasıl sevineceğim? Bakın benim çalışma yapmam lazım içselliğim. Emir ne? Benim sizi sevdiğim gibi sevin. Okey. Hadi sevelim. Bu bir ahlaki kural değil. Bu bir içsel durum. Ben bunu içte çalıştıkça dışta zaten doğal olarak, karakter olarak sevmeye başlayacağım. Şimdi dostlar, kimsenin bir şey demesiyle yetenek yetenek değil. Dünyada hiç hareket etmeden oturan bir insanın bile bir yeri var. Aslında bunu anlamaya başladığımızda her kişi olarak bizim, yani birilerinin sana yeteneksiz demesi, biliyorsunuz çok ünlüler okuldan atılmışlardır. Ama daha sonra öyle buluşlar yapmışlardır ki dünyanın akışını değiştirmişlerdir. O zaman bütün bunlara baktığımızda şu gerçek karşımıza çıkmış oluyor. Var olanlar hoşnut olmadan otomatik yaşam yaşayanlardır. Yaşayanlar ise hoşnut olarak yaşamı kucaklayanlardır.